Beşikler vermişim Nuh'a. Salıncaklar, hamaklar. Hava anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Ele güne karşı çıplak. Üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin. Atom güllerinin katmer açtığı. Şairlerin, bilginlerin dünyalarında. Kalmışım bir başıma. Bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağılmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar. Nazlı, seher, sabah uykularımı Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar. Haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne Şah, ne Sultan. Göçüp gitmişler gölgesiz. Selam etmişim dostuma ve dayatmışım. Görüyor musun? Nasıl severim bir bilsen. Köroğlu'yu, kara yılanı. Meçhul askeri, sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i Sonra kalem yazmaz bir nice sevda Bir bilsen onlar beni nasıl severdi Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı Minareden, barikattan, selvi dalından Ölüme nasıl giderdi Mutlak bilmeni isterim, biliyor musun? Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip Nerede olursan ol, içeride, dışarıda derste, sırada. Yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celadın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, dayan. Rusva etme beni, gör nasıl yeniden yaratılırım namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin goncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun?